Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan Seher'i masum olduğuna ikna edecek mi? Seher Yaman'ın kalbini yumuşatacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher Canan'a inanmasın, Yaman'ın bu konuda çok haklı diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Ziya Yaman'ın karşısına geçti. Yaman'ın annesinin kötü biri olduğunu abisine anlatması, ikna etmesi gerek ama Ziya bunu anlayacak gibi değil. Üstüne bir de Canan Seher'in saflığını anladı. Yaman'a ulaşmak için Seher'i kullanacak bu kadın. Yaman hem Ziya'nın hem de Seher'in baskısına maruz kalacak yani. Önümüzdeki bölümlerde Yaman'ı zor günler bekliyor diyebiliriz. Ali ise Duygu'yu kaybettiğini düşündü. Bu korku Ali'nin duygularını daha net anlamasına ve Duygu'ya yakınlaşmasına sebep olacak. Ali ile Yaman'ın kardeş olduğunu öğrenmeleri ise başka bir ara kaldı sanırım. Sürekli yeni konular açılıyor dizimizde. Nazmiye Hanım ya her şeyi karıştırıyor ya da çok sıradan devam ediyor dizimiz. Neyse, Yaman ile Seher ayrı olmasında biz buna da razıyız. Peki sizce Yaman ile Seher'in arası Canan yüzünden açılır mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.